Merhaba gençler, bugün Minecraft'ta mod kurmayı göstereceğim. Gençler, Google'umuza giriyoruz. Buraya Forge yazıyoruz ve aratıyoruz. İlk çıkan sekmeye giriyoruz. Buradan sürümümüzü seçtikten sonra buradan installer diyoruz ve bizi bir sekmeye atıyor. Açılan sekmede 5 saniye bekledikten sonra buradaki atla tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi dosyamız indi. Masa üstümüze attığımız dosyayı iki tıklayarak açıyoruz. Açılan dosyada karşımıza böyle seçenekler gelecek. Bu seçeneklerden tekli oynayacaksanız install client, server üzerinden oynayacaksanız install server diyeceksiniz. Ben tekli yapacağım için şu anda tekliyi gösteriyorum. Buradan ok tuşuna basıyorum ve burada dosyaları indiriyor. Tüm dosyaları indirdikten sonra size böyle bir onay mesajı gelecek. Buna ok deyip kapatıyoruz. Yüklemek istediğimiz modun ismini Google'a yazarak aratıyoruz ve CurseForge sitesinden Files'a geliyoruz. Buradan modun versiyonunu seçiyoruz ve yüklüyoruz. Açılan sekmede 5 saniye bekledikten sonra modumuz inmiş olacak. İndirdiğiniz modu masa üstüne atın. Windows ve R tuşlarına basıyoruz ve %appdata yüzde yazıyoruz. Tamama tıklayıp açılan sekmede nokta Minecraft'a tıklıyoruz. Nokta Minecraft'ın içinden mods klasörüne girip indirdiğimiz modu buraya sürüklüyoruz. Modumuzu klasöre attıktan sonra Minecraft'ımızı açıyoruz. Minecraft'ımız açıldıktan sonra buradan yüklediğimiz sürümü buluyoruz ve oynaya tıklıyoruz. Oyun açıldığında burada bir tane mod sekmesi göreceksiniz ve altta bu şekil yazılar göreceksiniz. Burada Forge sürümünüzü, burada Minecraft sürümünüzü ve altta kaç tane mod yüklediğinizi göreceksiniz. Modlarınıza buradaki mod sekmesinden bakabilirsiniz. Evet, dünyamızı açtık. E tuşuna bastığımızda buradaki sekmelerden ayrı bir sekme daha olduğunu görüyoruz. Ok tuşuyla ilerliyoruz ve modumuzun sekmesine geliyoruz. Ve gördüğünüz gibi modumuz bu şekilde çalışıyor. Buradaki arabaları istersek sürebiliyoruz bu şekilde. Gençler, şu an yaptığım işlemler Java versiyonundaki tüm launcherlar için geçerlidir. Minecraft'ınız orijinal olsun olmasın bunları yaparak mod yükleyebilirsiniz. Evet gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Aklınızda takılan sorular varsa yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.